Şimdi televizyonlara, YouTube'a vesaireye çıkan birçok insanları, tartışma yapanları, yani profesör, hoca vesaire birçok insanları görebilirsiniz. Her zaman olacak zaten şu ana kadar olduğu gibi. Onlara dikkat edin. Bakın konuşurken şöyle bir klişe bir laf vardır. Eskiden beri devam eden. İşte din bir inançtır. Tamamen insanın aklının dışında böyle inanma ihtiyacından kaynaklanan bir durumdur. Bundan dolayı da dinin alanı başkadır, aklın alanı başkadır gibi böyle klişe bir laf duyarsınız. Bir kere din kelimesi geçtiği anda İslamiyet'i bütün dinlerden istisna etmemek din konusunun bilinmediği anlamına gelir. Din senin anladığın gibi değildir İslam'da. İslam'ın kendini tarifi veya İslam'ın din tarifi insanların tarifi gibi İslamiyet'i ve diğer dinin ne olduğunu bilmeyen insanların tarifi gibi değildir. Din, İslamiyet'e göre din Allah'ın kendisini kainatla birlikte tarif etmesidir. Dolayısıyla kainatın diliyle Kur'an'ın dili aynıdır. Sen bu noktayı nazardan değerlendirmen gerekiyor. Bu noktanın doğru olup olmadığını araştırman gerekir. Peki bizim açımızdan din ne ifade ediyor? Bizim açımızdan din ne ifade ediyor? Din bir ebediyet müjdesidir. Yani senin için ebedi hayatın yaratıldığına ilişkin bir müjdedir. Dolayısıyla ister Müslüman olsun, ister başka dinden olsun, isterse ateist olsun, ne olursa olsun, neticede bu madem böyle bir iddiası var İslamiyet'in, bu meselenin doğru olup olmadığını araştırmak meselesi önemli olması gerekirken, ilk sırada olması gerekirken İslamiyet'in yanlışını ispat etmeye çalışmak, oradakini anlamaya çalışmak yerine hakaretvari konuşmak, bu bir kere insan denen canlıya ait olan bir vasıf değildir. Din bir ebediyet müjdesidir. İnsan için ebedi hayatın yaratıldığını müjdelemek, bunun da delillerini serdetmekten ibarettir. Durum böyleyken bir bakıyorsunuz konuşmalarda, o tartışmalarda eğer böyle ateizmi destekleyen herhangi bir cümle olursa, ki doğruluğundan bahsetmiyorum çünkü ateizmin kendisini ispat etme gibi bir durumu yoktur. Aklen ateizm kendisini ispat edemez. Bu aklen akıl var olduğu sürece imkansızdır. Buna rağmen söylenen basit basit cümleleri, basit seviyedeki insanların basit cümleleri alkışlaması, bu insanın kendisine ne olduğunu anlamamaktan ileri geliyor. Eğer farz-ı muhal İslam'ın dediği yanlış olsa, yani insan ölümle tamamen hayatı bitiyorsa, bir daha dirilme olmasa, bir daha ebediyen insanların birbiriyle görüşmesi olmasa, oturup kanlı gözyaşıyla ağlamak gerekirdi. Bu kainattaki insanın başına gelebilecek en büyük hadise değil mi? En büyük dehşet değil mi? Durum böyleyken insanın ebediyen yaşayacağını, aynen ilk kez insan nasıl yaratıldıysa, şu anda nasıl insan var edildiyse, aynı şekilde insanın var edileceğini, şu anda var eden sebebin de aynı şekilde insanı var edeceğine nefretle, kinle bu şekilde ifadelerde bulunmak, bu insan denen canlıya ait bir özellik değildir. Artık hangi canlı türüne ait bir özellikse kendisi karar versin.